Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlere internetten yeni almış olduğum şarjlı somun sökme sıkma tabancasını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar böyle bir kutuyla geliyor. Bu cihazların tamamı, yani internette uygun fiyatlı gördüğünüz cihazların tamamı Çin'de üretiliyor ya da ürettiriliyor. Burada Türkiye'de etiket yapıştırılıyor. İşte A, B, C firma ismi önemli değil. Ama tamamı altyapısı birebir birbirlerine benziyor. Dış görünüşleri biraz farklı olabiliyor. İşte içeriğindeki sadece şu fark olabiliyor. Motoru kömürlü veya kömürsüz olabiliyor. Ve bataryasındaki pil sayısı burada önemli oluyor. Şimdi ben de bir tanesini araştırdım. Baktım. Karar kıldım. Sipariş ettim. Geldi. Onu sizlere tanıtacağım. Farklı ürünler internette var. YouTube'da tanıtımlar falan. Ama benim bu aldığım üründen ben hiç göremedim. Aslında altyapısı aynı ama birazcık kasası falan farklı. Dediğim gibi. Bu şekilde bir kutuyla geliyor. Üzerinde isim falan etiket yok. Olanlar da var. Onu da söyleyeyim. Şuraya etiket yapıştırabiliyorlar. Arkasında da bir şey yok. Boş. Gördüğünüz gibi. Kutu biraz büyük. Açalım. Biraz daha küçük olabilirdi. Daha kompakt bir şey olabilirdi. Taşınma açısından falan. Şöyle açıyoruz. Arkadaşlar, ürün bu şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi renklerde farklılık olabiliyor dediğim gibi. Şimdi şöyle yukarıdan başlamak gerekirse bir tane mandren geliyor. Mandrenin ucuna 1/2 makineye takılabilecek bir aparat geliyor. Şurada bit uçları falan takabileceğimiz bir tane aparatı geliyor. Aynı şekilde 1/2. 17, 18, 19 ve 21 lokmalar geliyor. Şu şekilde. 4 tane. Şöyle bir bel askısı geliyor. Bir tane boynunuza takabileceğiniz, omzunuza veya kayış gibi bir şey geliyor. Askı aparatı. Bir de şöyle lokmaları kilitleyebileceğiniz bir pin ve lastik var.
İki tane batarya çıkıyor. Bir tane de şarj aleti var. Şimdi arkadaşlar bunun üzerinde yazan 48 volt, işte 5000 miliamper ya da 5 amper ibarelerine takılmayın. Aynısı bunda da yazıyor. Bunlar dediğim gibi etiket. Önemli olan bunun içerisindeki pil sayıları ve pillerin gücü. Şimdi piller bu şekilde. Şarj aleti bu şekilde. Bunu internette voltajlarını ölçenler var. Ben yine söyleyeyim. Bu şarj aleti 22 volt çıkış veriyor. 48 volt falan yazdığına bakmayın. 22 volt çıkış veriyor. Ben yine ölçeceğim. Bataryalar da dediğim gibi 20 volt, 21 volt civarında bir voltaj veriyor. Çünkü içerisinde paralel bağlı 10 tane pil var. Yani 5 tanesi seri, 5 tanesi seri. Yani ikişer pil bu şekilde paralel şekilde bağlı. Bu da ne yapıyor? 18650 pil 3.7 volt ya da 4.2 volta kadar verebiliyor. İşte toplamda 21 volt falan yapıyor. 21 volt 4 amper yapıyor bunun içerisindeki piller ama dediğim gibi pillerin kalitesini bilemiyorum. Ne kadar süre dayanır, ne kadar gider. Ona bir şey diyemiyorum ama durum bu şekilde. Cihaza gelecek olursak cihaz bu şekilde. Burada brushless yazıyor. BL yani fırçasız motor anlamına geliyor. Dediğim gibi buraya yapıştırılan işte bu marka, işte farklı markalar, bunlar tamamen etiket. Yani ithalatçı firmanın yapıştırdığı etiketler. Cihaz bu şekilde. Şöyle. Cihazı henüz denemedim. Çok küçük geldi gözüme. Nasıl iş yapar bilemiyorum. Performans testinde kaydedip göstermeyi düşünüyorum videonun devamında. Cihaz bu şekilde dediğim gibi.
Şuradaki siyah olan yer bir lastik gibi bir şey. Yumuşak. Cihaza işte somun falan ya da bir yere değdiğinde zarar görmesin şu metal kısım, şanzıman diye ya da mandren. Cihaz bu şekilde. Dediğim gibi ben size şimdi bataryanın bir tanesinin içini açıp göstereceğim. Hem voltajını hem de kaç tane pil var, nasıl bir BMS devresi var içerisinde, pillerin her biri kaç amper. Ben onları da size göstereceğim. Yalnız hangi firmaya aldığınız değil de benim size tavsiyem alırken satıcıya içerisindeki pil adedini sorarak alın ya da teyit ederek alın. Çünkü bunun içerisinden daha öncesinde ben bunu almadan önce farklı bir markadan, farklı bir firmadan, satıcıdan bir ürün sipariş ettim. Sipariş ettiğim üründen çok farklı bir ürün geldi ve onu da bir kenara bıraktım. Yani ona da razı gelsek bile, ki yanlış bir şey, razı gelsek bile bataryasının içinde 5 tane pil vardı arkadaşlar. Nereden biliyorum? Çünkü çok hafif. Ben size şimdi hassas tartım olmadığı için gösteremiyorum ama elinize aldığınızda bunu anlayabiliyorsunuz. Yani kutunun boş olduğunu kutuya arka alttan vursanız bile anlarsınız. Tık tık diye. Yani boş ses geliyor bildiğiniz. Yani şimdi ben aynı parayı vermişim. Neden bataryalarını yarı yarıya? Yani o bir batarya gibi sayılıyor benim gözümde. Çünkü 5 5 10 pil yapar. Bunda 20 pil var şu anda. Ve 10 pil aşağı yukarı 300 lira gibi para yapıyor. Bugün 31 Temmuz 2022. Yani neden aynı parayı verdikten sonra ben daha düşük bir batarya alayım? Yani satıcının yaptığı doğru bir hareket değildi. Derhal kutudan hiç çıkarmadan direkt baktım. Hiç lokma ucunu falan takmadım bile. İade kabul olmaz diye direktman iade ettim. Yani tekrardan bunu sipariş ettim. Siz de buna dikkat edin. Yani 5 pil gelirse pilinizin ömrü ya da cihazınızın şarj süresi çok kısalır. Piller de çabuk kendini bitirir. Sonradan motor bozulmasa bile pillerden dolayı sıkıntı yaşarsınız. Ben şimdi bunların bir tanesini içini açayım. Voltajını da size göstereyim. Arkadaşlar ben bunu açtım. Şunu. Bu Tork 10. 4 tane vidası var. Şöyle bir kaldırdığınız zaman şöyle bir kapağı var.
Şimdi bataryanın içindeki BMS devresi bu. Voltajını bir ölçelim. Şöyle 200 voltta. Hangisi arttı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 volt veriyor. Bunları ben doldurdum. Gördüğünüz gibi 20 volt voltajımız var. Yani üzerindeki etiketlere aldanmayalım. Onlar aldatıcı. Yani neden insanları aldatıyorlar onu da bilmiyorum. Yani 48 volt yerine 21 volt yaz. Yani ne olacak ki yani? Şimdi çıkarıyorum. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 10 tane pil bağlı ve 2000 miliamper olduğunu gösteriyor. Ama gerçek 2000 midir? Bu tip pillerde genelde yazılan değeri tam veremeyebiliyor. Kaliteli değilse. Çünkü marka falan bir şey yazmıyor bu pillerde. Çin üretimi olduğu için tam 2000 veremeyebilir. Şöyle. Tam 2000 miliamper veremeyebilir. Dediğim gibi kalitesine bağlı. O yüzden 5 pil değil de 10 pille almaya özen gösterin alıyorsanız eğer. Şimdi diğer cihazın örnek veriyorum şu üst tarafında sadece pil diziliyken bunun komple dolu, alt tarafı boş oluyor. O 5 pilli olanların. Bunun komple dolu. Şimdi bunun ömrü ona göre 2 kat daha uzun olacak. Ona özen gösterin. Ya fiyatı uygunsa, elinizde pil falan varsa alıp doldurabilirsiniz. Elinizden geliyorsa. Alıp doldurduğunuz zaman hiçbir fark olmaz. Ama para verip de beyan edilenden farklı bir ürün, eksik bir ürün gelirse o doğru bir hareket değil. Yani onu belirtmek istiyorum. Dediğim gibi Arkadaşlar durum bu. Videonun devamına bir performans videosu çekmeyi düşünüyorum. Sökebilecek mi? Bir bijon deneyeceğim. Bijonları elimle sıktım. Aracın bijonlarını. Bakalım sökebilecek mi, sökemeyecek mi? Sökememe ihtimali yüksek çünkü bayağı bir sıktım ben onları. Bir bakalım. Devamına ben bırakacağım videonun. Arkadaşlar şimdi cihazımızı aldık. Geldik arabanın yanına. Bir performans testi yapacağız. Bakalım sökecek mi, sökemeyecek mi? Ben bu bijonları elimle sıktım. Bu arada bijon anahtarıyla çok sıkı bir şekilde elimle sıktım. Kaç torkla sıktığımı bilmiyorum. Tork anahtarım olmadığı için. Ama bayağı bir güç uyguladım. Çünkü lastik bu. Şakaya gelmez. O yüzden şimdi bir tane 19 kendi içinden çıkan lokmayı ben ucuna taktım. Bu arada biraz önce söylemeyi unutmuşum. 20 volt. Şimdi pillerin her birisi 2 amper ama seri bağlı olduğu için 5 tane seri, 5 tane seri, yani şöyle anlatayım. Bir tanesi 2 amper ama 2 2 paralel bağlı olduğu için toplamda 20 volt 4 ampere denk geliyor. Ben bunu söylemeyi unuttum. Burada 5 amper yazıyor ama 4 amper. Bunu da belirtmiş olayım aklıma düşmüşken. Şimdi cihaz sökme tarafında, yönünde şöyle. Şimdi şuradan bir tanesine deneyelim. Bakalım sökecek mi, sökemeyecek mi? Arkadaşlar bu arada bu bijonlara hiçbir şekilde anahtar değmedi. Ben jantı boyadım. Üzerinden sökmeden. Hatta gördüğünüz gibi balatalara falan da boya geldi biraz. Şuradan bir deneyelim bakalım.
Söktü. Bunu tekrar üzerine bırakıyorum. Hatta şöyle de tutturalım. Tekrardan biraz sıkalım. Şimdi şuradan bir tanesini deneyelim. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde üzerinde bakın boyaları duruyor. Bakın hatta şunu görüyorsunuz. Hiçbir şekilde anahtar değmemiş. Ben şimdi bunu sökeceğim. Bunu sökemedik. Tekrar devam ediyorum. Bunu sökemedik. Şuradakini deniyorum. Buradakini de söktü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yavaşça tutturayım. Arkadaşlar ürün bu şekilde. Benim için bijon söküp sökmemesi önemli değil ki söküyor. Dediğim gibi elimle sıkıştırdığım için zorlanıyor. Bunu sadece bijon olarak düşünmeyin. Arabanın diğer bütün parçalarında da bu kullanılacak bir cihaz. O yüzden şu an için güzel gözüküyor. Şeffaf bir anlatım yapmaya çalıştım. Alacak arkadaşlara da bir fikir edinsinler diye. Herkese kolay gelsin. İyi günler.